Konumuz duyu organları. Şimdi mesele deri ise orada bir üst deri ve alt deri ile ilgili bir konuşmamız lazım. Şimdi üst deri dediğimiz epidermis, alt deri dediğimizde dermis. Üst deride şuna dikkat edin. Korun tabakası diye bir bölüm var. Burası ölü, keratinleşmiş bir tabaka. Sıkıntı yok ama canlı olan tabaka da var. Burada Malpighi dediğimiz bir tabaka ki melanosit hücreleri burada melanin üretmekle görevli. Buna dikkat edin. Yani üst deride canlı hücreler de var. Alt deri zaten canlıdır. Orada sinir, damar, işte ter bezi, yağ bezi, reseptörlerin hepsi buraya zaten yoğunlaşmış. Haydi bakalım hangi eşleştirme doğru değildir? Canlı hücre bulundurma kısmına K'ya çarpı atamayız. Neden? Ne demiştik? Üst deride canlı hücrelerde var demiştik. O zaman cevap zaten A seçeneği. Hızlıca diğerlerine bakalım. Ter ve yağ bezi içerme. Evet doğru. Keratinleşmiş tabaka üst tarafta, kan damarı ve reseptör alt tarafta. Tüm reseptör çeşitlerini bulundurma. Mesela burada fotoreseptör yok. O zaman ikisine de çarpı koyabiliriz. Cevap A seçeneği olur.